Ethereum ve Bitcoin tüm dünyada en çok bilinen iki kripto para birimi. Kripto para piyasasına da Ethereum ve Bitcoin yön veriyor. Doğal olarak Ethereum ve Bitcoin gerek blok zincir teknolojileri bakımından gerek kripto para piyasasındaki gelecekleri bakımından sık sık kıyaslanıyor. Halbuki kripto para piyasasının bu iki amiral gemisi farklı hedeflere ulaşmak için tasarlanmıştır. Aslında Ethereum ve Bitcoin birçok bakımdan birbirlerini tamamlayıcı projeler olarak bile görülebilir. Bu yüzden Ethereum ve Bitcoin kıyasına girmek yerine bu iki kripto para projesinin farklı ve ortak yönlerini öğrenmek çok daha faydalı olabilir. Bu videomuzda Ethereum ve Bitcoin arasındaki farkları ele alacağız. Ethereum ve Bitcoin arasındaki farklar. Ethereum'la Bitcoin arasında işlevsel bakımdan temel bir fark vardır. iki bin dokuzda kullanıma açılan Bitcoin en basit şekilde eşler arası bir ödeme ağıdır. Bitcoin'in getirdiği en büyük yenilik blok zincir teknolojisini kullanarak eşler arası işlemlerde merkeziyetsizliği sağlamasıdır. Yani Bitcoin sayesinde iki kişi bir aracıya ihtiyaç duymadan birbirlerine para gönderebilir. Bitcoin'in teknoloji dünyası açısından önemi bu yeni ağ yapısıyla daha karmaşık blok zincir projelerinin önünü açmasıdır. Ethereum da Bitcoin'in açtığı yoldan ilerleyerek bambaşka hedeflere yönelmiştir. Dünyanın bilgisayarı olarak da anılan ve iki bin on dörtte piyasaya çıkan Ethereum, Bitcoin'in blok zincir teknolojisini benimser ama onunla başka imkanlar yaratır. Ethereum kitle fonlaması platformları, merkeziyetsiz finans araçları yani DeFi, dijital oyunlar, değiştirilemez tokenlar yani N F T ve merkeziyetsiz uygulamalar yani DApp oluşturulmasını sağlayan akıllı sözleşmeleri blok zincir dünyasına tanıtmıştır. Akıllı sözleşmeler birlikte çalışılabilirlik standartlarını kullanarak Ethereum ağı üzerinde çalışan çeşitli işlevlerdeki merkeziyetsiz uygulamaların oluşturulmasını kolaylaştırır. Yani Bitcoin bir blok zincir ekosistemi yaratmış, Ethereum ise o ekosistem içinde kendine özgü ve daha esnek bir yapı kurmuştur. Bitcoin eşler arası merkeziyetsiz ödemelere öncülük etse ve imkan tanısa da merkeziyetsiz uygulamalara ev sahipliği yapmaya pek uygun değildir. Ethereum blok zinciri ise zaten üzerinde merkeziyetsiz uygulamaların inşa edilebileceği bir şekilde akıllı sözleşmeleri çalıştırması için tasarlanmıştır. Her ne kadar temel hedefleri farklı olsa da Ethereum ve Bitcoin blok zincirlerinin kıyaslanabileceği bazı başlıklar var. Bu başlıklar hız, coin arzı ve hesap yönetimi olarak sayılabilir. Hız. Bitcoin blokları yaklaşık her on dakikada bir doğrulanıp oluşturulurken aynı işlem Ethereum ağında on ile yirmi saniye arası sürer. Ethereum'un bu verimliliği zincir üstü işlemleri Bitcoin'den daha hızlı işlemesini sağlar. Bu da çok çeşitli işlevleri gerçekleştirmek için Ethereum ağını kullanan DApp ekosistemi göz önüne alındığında çok önemlidir. Üstelik Ethereum iki nokta sıfıra geçişinin tamamlanmasıyla beraber Ethereum'un ölçeklendirme gücü artacak ve ağ saniyede çok daha fazla işlemi aynı anda yapabilecek.
Token arzı. Bitcoin arzı yirmi bir milyon Bitcoin ile sınırlıdır. Bitcoin madencileri ürettikleri her blok için Bitcoin ile ödüllendirilir. Her iki yüz on bin blokta bir ise Bitcoin madencilik ödülleri halving ile yarı yarıya azaltılır. Bununla beraber Ethereum arzı sınırlı değildir. Bu da deflasyonist kripto para birimlerini tercih eden yatırımcılar için endişe verici olabilir. Ancak Ethereum özellikle London Hard Fork güncellemesiyle beraber deflasyonist bazı önlemler almıştır. Bu güncellemenin ardından Ethereum'un da enflasyondan korunma aracı olabileceği tezi kimi uzmanlarca savunulmaya başlanmıştır. Ethereum ve enflasyon ilişkisine dair daha detaylı bilgi için Bitlo Akademi'yi ziyaret edebilirsiniz. Hesap yönetimi. Bitcoin ağında bir işlem gerçekleştiğinde protokol harcanmamış işlem çıktılarına dayanan bir yöntem kullanır. U T X O'lar bir işlem gerçekleştirildikten sonra kalan kripto para birimi miktarıdır. Bir nevi para üstü olarak düşünülebilir. Ethereum ise hesapları tam olarak ne kadar Ethereum işlemi yapıldığına bağlı olarak borçlandıran ve alacaklandırılan bir hesap modeli kullanır. Sonuç olarak Ethereum'un hesap modeli U T X O modelinde yer alan adımları ortadan kaldırır ve hesaplama çabasından tasarruf sağlar. Ethereum ve Bitcoin arasındaki benzerlikler. Şimdiye kadar Ethereum ve Bitcoin arasındaki temel farkları gördük. Ancak Ethereum ve Bitcoin bazı noktalarda buluşuyor da. Öncelikle her ikisi de ekonomileri, endüstrileri ve değer sistemlerini merkeziyetsizleştirmeyi hedefleyen ortak bir çabanın ürünü. Ethereum'da Bitcoin'de merkeziyetsizlik meselesini ele almak için tasarlanmıştır. Sadece bunu farklı ama aynı derece önemli yollardan yaparlar. Bitcoin, Ethereum ve daha birçok blok zincir projesinin önünü açmıştır. Bununla beraber merkeziyetsiz finansın yani DeFi'nin ortaya çıkması ve popülaritesinin artmasıyla beraber blok zinciri geliştiricileri Bitcoin'in esnekliğini ve değerini W B T C ve T B T C gibi Bitcoin destekli E R C yirmi tokenları aracılığıyla Ethereum'un gelişen ekosistemine entegre etmenin yollarını bulmuştur. Bir başka deyişle geliştiriciler Ethereum blok zincirinin imkanlarını kullanarak Bitcoin'in esnekliğini artırmışlardır. Bugün Ethereum ve Bitcoin kıyaslaması yaparken iki büyük blok zinciri ve kripto para projesinin aslında birbirlerini tamamlayan teknolojiler olduğunu unutmamak gerek.